Ayakta kalan son oyuncu.
Siktir git.
Hoş oldu.
Şahin yok edildi.
Burası. Keyifli oluyor. Burası. Bir hediye.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Burası. Etti 3. Bu da 4.
Bir düşman kaldı.
Evet tabii. Alo.
Ayakta kalan Tek tabanca.
39. Ya Allah aşkına birader oğlum.
Çok yakında. Bayılıyorum. Bir hoş oldum.
Onu öldürürsen iyi. Son Evan.
Helal.
İlla bana bunu çektirecekler ya.
Şakasız.
İlla bunu yaptıracaklar bize birader.
Oynayacağım.
Spike'ımız
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Oynamayacaksınız değil mi Cafu?
Bir dakika.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Ne kanki?
Dereceli oynamayacaksınız değil mi? Ona göre oynarım bir abi. Derecesiz oynarım.
Ya sıkıntı yok, canın sağ olsun.
Sıkıntı yok, sen sağ olsun. Ben büyük adam.
Tamam, salak salak heriflerle oynayacağım. Senin abinle oynarım daha iyi.
Bir düşman kaldı.
Aldım.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Flash çıktı YouTube'a he.
Helal olun.
Saldıranlar
Yalnız abi oyunu
İyi geceler arkadaşlar.
Şurada. Kaybol. Alın size. Bay bay.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Spike A'da.
Helal.
Daha da buraya gelmeyin.
Teşekkürler lütfen.
Dikkat.
Spike A'da düştü.
Hızlı hızlı.
Afet.
Bir düşman kaldı.
Kapasam mı yine ya, biz de oynasın.
Bir hediye.
Neon B'de. Kafasına kilitlendim ama.
Kanka ciddi mi ya?
Çok yakında.
Çekilin yolumdan. Bye monsieur.
Bir düşman kaldı.
Benim ultim daha iyi.